Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapacağız. Önceki videoda atmıştım bugün. Evimi görmüşsünüzdür belki bazılarınız. Şimdi evi yapmaya başlayalım arkadaşlar. İlk önce kolonlarını yapalım evin. Başlayalım hemen şöyle. Arkadaşlar, evi yapmam biraz uzun sürebilir. Yapacağız artık. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Önceki videoda size evimin göstermiştim nasıl olduğunu. Bugün de ev yapacağız. Bakalım evimiz nasıl olacak. Arkadaşlar, bu arada siz hangi takımlısınız, yorumlara yazın. Arkadaşlar, bir dahaki videoda Brawl Stars karakterimi göstereceğim. Bu arada ben yeni başlamıştım oyuna. 880 kupayım. 15 karakterim var. Biraz ileriden yapmış. Aynen. Tam. Şimdi duvarlarını örmeye başlayacağız. Oldu, çok kısa oldu. Çok kısa oldu bence ya. Yok, çok iyi arkadaşlar. Böyle gidelim bence. Evimizi havuzlu yapacağız arkadaşlar. Bir tane bahçede. Orada bir tane yerde havuz yapacağız. Şunun gibi böyle bir bahçemiz yapacağız. Orada havuz yapacağız. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Şimdi arkadaşlar böyle yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar büyük orman, ay yanlış, açık gri betonumuzu alıp şöyle duvara öreceğiz. Bu arada ben bunu çok seviyorum. Şöyle bir cam yeri bırakalım. Çok güzel. Arkadaşlar yarın belki veya öbür gün Minecraft evi çekeriz. Minecraft evi yapmayı çekeriz. Ertesi gün olursa inşallah. Ve arkadaşlar cuma günü çekeriz. Olmazsa. Bu arada arkadaşlar sizin Minecraft'ta hiç ev yaptınız mı veya oynuyor musunuz? Belki birçoğunuz oynuyordur Minecraft. Ben çok seviyorum Minecraft'ı. Arkadaşlar. Şuraya bir kapı bırakalım. Sanki biraz küçük oldu evimiz. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz renk hangisi yorumlara yazın. Benimki kırmızı. Arkadaşlar yanlış bir tane blok alacağız. Arkadaşlar ben önceden malzemelerden almıştım ama başka bir tane seçeceğiz. Bunu seçelim ya. Bu arada çatısını da yapacağız. Bu güzel ya bence. Yanlış yere yaptım. Arkadaşlar bir de gizemli bir yer yapacağız.
Buraya cam bıraktım. Kötü oldu arkadaşlar. Cam bırakmayı unuttuk. Bırakalım hemen. Şöyle. Ay, yanlış yaptım. Şuradan şöyle şu güzel olur bence. Tamam, öyle iyi. Hemen yapıp gelelim. Neredeydi? Burada. Evet. Hemen yapıp gelelim. Gündüz oldu. Devam edelim evimize. Şimdi arkadaşlar evimizin üst katında şuraya şimdi böyle böyle devam edeceğiz. Ayıracağız. Üst katta yatma yerimiz olacak. Böyle bir odamız yapacağız. Bence evimiz çok güzel olacak diye düşünüyorum.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. 20 abone yapalım. Daha 16 aboneyim. Olmadı ya. Bir kat daha uzatalım en iyisi ya. Arkadaşlar hiç öyle uğraşmadım. Biz direkt böyle yapalım. Bir kat uzatalım. Başka bir şey yaparız böyle. Belki daha iyi olur. Çünkü çok kısa kalmıştı. Böyle tam karakterin boyundaydı. Biz birazcık daha uzatalım. Arkadaşlar bu arada geçmiş bayramınız kutlu olsun. Şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar hangisinden yapsak ya? Şunu. Bundan mı yapsak ya? Bence kuvars betondan yapalım ya bence. O güzel. Bundan yapacağız arkadaşlar. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, devam edelim.
Çok güzel olacak bence ya. Bakalım bir şimdilik. Şimdilik güzel duruyor ya biraz. Evet, kötü oldu sanki biraz ya. Şimdi arkadaşlar cam bıraktığımız yerlerde cam koyacağız oralara. Ama ince cam koyacağız arkadaşlar. Şundan koyacağız, bundan. İçeride bir tane kaldı da neyse sonra yaparız onu. Bu arada arkadaşlar şimdi videonun en sonunda bir soru soracağım. Bakalım hangisini seçeceksiniz. Arkadaşlar şimdiki yaptığım ev mi güzel? Yoksa bu daha mı güzel arkadaşlar bu? Yorumlara yazın. Evet, cam bitmiş herhalde arkadaşlar. Bakalım kapı kalmış. Kapıyı sonra yaparız. Şimdi evin çatısını yapacağız. Bence öbürü daha güzel gözüküyor ya. O çok kötü oldu. Arkadaşlar öbür videoda bence villa yapalım. Ne dersiniz? Bu arada arkadaşlar çatı yapmayı bilmiyorsanız size gösterebilirim. Arkadaşlar merdivenler alıp böyle evin etrafına düşüyorsunuz. Böyle üst katına düşürdükten sonra zaten birleşiyor. Sonra buraya bir tane koyup sonra bu tarafa doğru dönüp böyle yapınca sonra bunu silip böyle devam ettiriyorsunuz birbirlerine. Böyle gide gide oluyor zaten. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun ne sizin?
Yanlış yapmışım. Tamam. Arkadaşlar, ben burayı hemen bitirip geliyorum. Arkadaşlar, çatısını yaptım evin. Bence güzel oldu evin. Arkadaşlar, gece oluyor. Yatıp sonra eşyalarını yerleştiririz evin. Bu arada evin daha şeyini yapmadık. Üst katına bir tane merdiven geçidi yapacağız arkadaşlar. Şu anlık evin içi böyle gözüküyor. Gidip yatalım hemen. Yarın da evin eşyalarını yapacağız. Hemen yatalım. Allah, yanlış yere yattım. Yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar, ilk önce bir merdiven yapalım buraya. Hemen merdivenimizi alalım. Başka merdiven alacağım. Bununla yapalım bence. Hatta bununla yapalım. Yok ya, neyse bununla yapalım. Güzel gözüküyor. Şimdi ilk önce böyle. Böyle yok, olmadı. Böyle yok. Arkadaşlar. Böyle, sonra böyle. Bir tane daha açalım ki çıkabilelim arkadaşlar. Bence birazcık daha mı yapsak ya? Düşünüyorum. Şöyle devam, birazcık daha böyle genişletelim. Sonra arkadaşlar bunu alıp böyle bunları diziyoruz böyle. Böyle oldu. Şunları kıralım arkadaşlar, yukarı çıkabilmek için. Sonra arkadaşlar şu camı alıp böyle döşeyelim bu tarafına. Şunu silelim arkadaşlar. Merdiveni yaptık. Şimdi halımızı alıp kırmızı halı. Ben kırmızı halı yapacağım arkadaşlar. Bu arada yağmur yağmaya başladı oyunda. Halımızı döşeyelim.
Evet. Yanlışlıkla halıyı kırdım. Bu arkadaşlar lütfen abone olun. Videoya like atın. Bana arkadaşlar sizin en sevdiğiniz oyunu yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar her video çektiğimde bir soru soracağım. Böyle oyunla ilgili falan, renkle ilgili. Ya. Renklerle ilgili mesela böyle en sevdiğiniz renk ve öyle şeyler sorarım belki. Şimdi kapımızı alalım. Bunu yapalım bence. Oldu. Şimdi yukarı ilk önce bir fener alacağız. Yani lamba. Şimdi bir tane buraya koyalım. Oraya adım yaptım. Bir tane buraya koyalım. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya koyalım. Evet. Şimdi yukarı kata çıkalım. İlk önce bir ışıkları yakalım. Arkadaşlar. Şimdi ilk önce halı yapıp buraya döşeyip, hatta ilk önce bir yatağımızı alalım malzeme. Ben bu arada kırmızıyı seviyorum yatakta. Şuraya yapalım. Veya buraya yapalım. Şunu silelim arkadaşlar. Şimdi kitaplıktan alacağız. Bundan. Bunu alıp böyle al. Böyle bunları böyle dizelim. Bir tane fener de böyle koyalım. Hatta şimdi evin halısını döşeyeceğiz. Evet. Çıktı zaten arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar video çok uzun oldu. Halıyı döşedikten sonra videoyu bitireceğim. Diğer videoda devam ederiz veya başka ev yaparız. Villa yaparız belki. Veya villa yapalım arkadaşlar. Buna başka zaman devam ederiz. Veya böyle bitireceğiz evi. Arkadaşlar bugünkü evimizi bitirdik. Böyle yaptım. Güzel olmuş mu yorumları yazarsınız. Bir dışarıdan bakalım. Bu arada arkadaşlar havuzunu yapacaktık da yetişmedi. Onu başka zaman yapalım. Şimdiki görünüşü böyle. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz.